Beşiktaş Shakhtar Donetsk e, devre arası yeniden herkese iyi akşamlar. E, tatsız bir skorla içeri girdik iki sıfırla. Maç öncesinde e, ilk golü bulmamız gerektiği konuşuluyordu. Ancak e, ilk golü değil iki golü birden kalemizde görmüş olduk. E, Arı Barutoğlu'yla birlikte maç değerlendirmesi bulunacağız. Abi ben sana şöyle pas atayım. E, ben şöyle bir oyun görüyorum.
Evet.
Mesela tüm Shakhtar oyuncularını, yani on bir oyuncuyu da kenara alalım. Beşiktaş savunmadan topla rakip kaleye yine bir otuz saniyede falan gider. O derece bir duran bir oyunumuz var.
Evet.
E, nasıl değerlendiriyorsun ilk yarıyı?
Ee, sürpriz olmadı. Sonuçta Shakhtar'ın Beşiktaş'a göre çok daha hazır bir takım olduğunu biliyorduk. Ee, bununla birlikte üzücü oldu. Çünkü Beşiktaş'ın kadrosal problemleri yaklaşık iki iki buçuk yıldır aynı. Bek oyuncuları yok. Kanat oyuncuları yok. Ee, Atiba'dan, Josef'ten sonra e, orta sahanın göbeğinde box to box oynayabilen sert bir oyuncusu yok. Pivot santriforu yoktu, yeni geldi. Bütün bunlarla birlikte e, her işi biliyorum, her şeyi biliyorum, adam almayı da en iyi biliyorum diye göreve gelen başkan da e, hata üstüne hata yaparak bu transferleri bir türlü yerine getirmiyor. E, anladığım kadarıyla popüler insanların peşinde koşuyor, popüler oyuncuların peşinde koşuyor. Taraftara şirin görünmek amacıyla, aynı iki bin on birdeki gibi. Ama taraftara şirin görünerek transfer yapmak e, uzun vadede hiçbir şey kazandırmayacaktır. Kısa vadede taraftar yetmez diye bağırır. Uzun vadede istifanı ister senin. Başkanın bunu biliyor olması lazımdı. Özellikle başkan diye konuşuyorum çünkü Sayın Başkan futbola direkt ben müdahil olacağım, hesabı da direkt ben vereceğim dediği için başkan başkan diye konuşuyorum. Yoksa futbol komitesi diye konuşacaktım. Dolayısıyla lütfen e, izleyenler ya da Sayın Başkan yanlış anlamasın. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben Sayın Başkan'a oy verdim ve Sayın Başkan gibi temiz, iyi niyetli, iyi bir insanın Beşiktaş'ın başında çok uzun yıllar kalması gerektiğini inanıyorum. Bunun çok gönülden istiyorum ama bu yanlış mantıklarla, bu yanlış politikalarla maalesef bu da mümkün olmayacak. Maçın özeline gelirsek geçen maçla ilgili, geçen maça göre ne fark var dersen, e, dizilişi bir tık değiştirmiş, dört dört bir bire dönmüş. E, yine Joao Mario sahada. Anlamsız şekilde, yani Arroyo gibi bir adam varken, yani or- oranın orijini bir adam varken neden sürekli devşirme adamlarla orayı kotarmaya çalışıyor? Anlamış değilim. Kotarmaya çalıştıkça da daha çok batıyor. Yani korkunun ecele faydası yok. Oranın bir tane adamı varsa ve bu adam genç, gençse ve bu adam hepsinden daha potansiyelliyse o adamı oynatacaksın. Israrla bunu oynatmamasının da hocanın e, sonunu hazırlayan etkenlerden biri olduğunu düşünüyorum. Baskımız biraz daha farklı ilk maça göre. İlk maçta biliyorsun Rakip oyun kurarken Abraham sağ açıklar, sol açıklar ve sağ, e, on numaramızla basmaya çalışıyorduk ama bekler bu baskıya karşılık veremiyordu. E, ve Demir Ege ve Orkun baskıya e, yanıt veremiyordu ve e, ön alan baskımız yetersiz kalıyordu. Dolayısıyla rakip bizim ilk baskımızdan kurtulduğu anda bizim kalemize çok rahat geliyordu. Bu maçta biraz daha komplike basmaya çalıştık. Hani illa maçla ilgili bir şey söylemek lazım diye bunlar söylüyorum. Ha, yanlış anlama.
Hı hı, tabii ki.
Hani ya bir şey beklediğimden değil. Hani maçla ilgili bir analiz yapmak gerekiyor. Usulen söylüyorum bunları. Lütfen kimse yanlış anlamasın. Bir parça daha komplike bir e, önde baskı yapılmaya çalışıldı. Hani çok çalıştık, çok iyi hazırlandık dedikleri de buymuş demek ki. E, ikinci yarımda bir şekilde bitmesini ve e, yeni sabah, e, yeni umutlarla uyanmayı bekleyeceğiz. Başka diyecek bir şey yok.
Bu maç üzerinde kenardan herhangi bir takviyenin maç özelinde bir değişikliğe sonuç açacağını falan düşünüyor musun?
E, asla. Asla.
Yani saha içerisinde sen olsan şu an en azından nasıl bir değişikliğe giderdin? Yani Arroyo'dan bahsettin. Oyun dizilişi, sağ dizilişi olarak neyi tercih ederdin?
Ha. Ha. Çok güzel soru. Çok teşekkür ederim. Bu maç özelinde değil. Beşiktaş'ı ben bu kadro yapısıyla ele aldığımda ben şunu tercih ederdim. Benim elimde kanat oyuncum var mı? Yok.
Yok.
O zaman kanatlı oyun oynamazdım.
Evet.
Yani elinde hiçbir deniz ürünün yok. Israrla balık lokantası açmaya çalışıyorsun. Şaka gibi. Bakın e, Atalanta'nın oynadığı oyun son iki yıldır, iki buçuk yıldır bir devrim niteliğinde. Çünkü dünyada tek santrforlu oyun, daha sonra da e, iyice abartılarak santrforsuz oyuna kadar dönmüş pis bir oyun tarzı var. Ve büyük takımlar da bu pis oyun tarzını benimsiyorlar. Atalanta bunun panzehirini üretti ve bu panzehirle Avrupa şampiyonu oldu. dört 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 iki Diamond'ın, yani baklava e, dizilimli dört dört ikinin dar versiyonu oynayarak ya da buna dört üç bir iki de diyor kimileri. Beşiktaş da bunu oynayabilir. Bakın Beşiktaş'ın gidip gelmeyi seven, önünde kimseyle anlaşmadan tek başına gidip gelmeyi seven e, bek oyuncuları var. Hatta Rashica gibi ıskartaya çıkmış bir adamı sağ, sağ kanat bek oynatarak belki de yeniden kazanabilirsin. Ve bu senin eline e, transfer bütçesinde cepte kalan para olarak da geri döner. İkincisi, Semih gibi ölmek üzere olan, bitmek üzere olan bir adamdan Nihat yaratabilirdin bu sistemle dört üç bir iki ile. Ve elinde bir sürü sekiz altı menşeli oyuncun var. Bu oyuncularla birlikte orta sahanı çok sağlam tutabilirdin. Ama hoca buna tenezzül bile etmedi. Yani e, Geldiğinden beri sürekli bir şeyler deniyor. Ben anlamış değilim. Hani hep diyorlar ya sabır, zaman, e, sabır. Tamam sabredilir ama şuna sabredersin. Hocan gelir, sistemini kurar. Olumlu, olumsuz belli başlı sonuçlar alır ama dersin ki adam bir sistem kurdu, bunun üstüne gidiyor. Amenna deriz. E, hoca altı ayda sistem kurmadı. Bakın altı ay kısa bir zaman değil Sergen.
Hı hı.
altı ay hiç kısa bir zaman değil. Eğer bu altı ayda hoca bir sistem kursaydı ve bu sistemin üzerine de biz şu anda aynı sisteme transfer edilecek oyuncuları bekliyor olsaydık derdik ki hocanın sistemi belli. Hoca bir sistem kurdu ve şu anda yönetimden buna uygun transfer yapmasını bekliyor. Sakın hocaya dokunmayın diye hocanın dimdik arkasında dururdum. En azından ben gücüm yettiği kadar, çenem yettiği kadar hocanın arkasında dururdum. Ama hoca hiçbir sistem kurmadı ki. Rakibe göre oyun diye bir safsata benimsemiş. Her maç başka on bir, başka diziliş, başka anlayış. Büyük takım bunu yapmaz. Büyük takımın oyunu ezberle şekillenir. Oyun ezberi de tekrara muhtaçtır. Hoca hiçbir zaman bir şeyi tekrar etmedi ki. O yüzden e, bu saatten sonra geçmiş olsun, Allah herkesin yolunu açık etsin diyeceğiz.
Bir bunun üstünden bir soru daha soracağım. Şimdi dedin ki altı aydır herhangi bir şekilde e, bir şey inşa edilmedi, bir şey göremiyoruz.
Tabii.
Görsek zaten arkasında dururduk. Şimdi bu hoca yorumu değil ama e, beş altı transfer gerektiği söyleniyor mesela. Ya bu takıma beş altı transfer gelse elindeki malzemelerden e, bir şey üretmekte altı aydır zorlanan bir hoca yeni transferlerle birlikte Beşiktaş'a ne gibi bir şey üretebilir mesela yani?
Hı hı.
Hoca ile ilgili biraz da konuşmak istiyorum açıkçası.
Ee, Sergen hiçbir şey üretemeyeceğini düşünüyorum. Bak, e, bir şey üretecek olan hoca geldiği gibi takıma bir imza atar.
Hı hı.
Şimdi aramızda yaş farkı var. Özür dilerim, biraz eskiden örnek vereceğim.
Tabii ki yani.
Ee, Beşiktaş'ın çok travmatik bir döneminde Christoph Daum diye bir Alman teknik direktör göreve gelmişti. Sezon ortasında. Beşiktaş e, yarıştan kopmuştu. Elinde sadece Türkiye Kupası vardı. Dedi ki ben yeni e, yeni model bir tek, teknik direktörüm. O dönemin e, popüler sistemi, daha doğrusu popüler dizilişi üç beş ikiyi benimseyen bir adamım. Çok koşan, çok savaşan bir takımı isteyen bir adamım. Yanında Roland Koch diye bir kondisyoner getirmişti. Devre arasında bu takım günde üç antrenmanı ilk defa görmüştü. Ve günün sonunda Beşiktaş yarım sezonda üç buçuk aylık zaman zarfında üçlü anlayışı, o zamanın en meşhur anlayışı olan üçlü anlayışı benimsemiş.
Elindeki kısıtlı kadroyla becerebildiği kadar bu üçlü anlayışı oynamıştı. Yarım sezonda önce Türkiye Kupası'nı sonra o zamanın Süper Kupası'nı almıştı. Ertesi senede işte istenen, beklenen, ihtiyaç olan transferlerde üstüne gelince öbür seneyi de şampiyon kapatmıştı. Buna benzer bir şey yapılması lazım. Şimdi gelinen noktada başkan da külliyen hatalı, hoca da külliyen hatalı. Doğru yapan bir Allah'ın kulu yok. O yüzden Beşiktaş bu durumda. Benim e, izleyenlerden ricam lütfen sahada oynayan, bir şeyler yapmaya çalışan, kenardan denilenleri yerine getirmeye çalışan topçulara lütfen tepki göstermesinler. Çünkü günümüz futbolu futbolcuya endeksli bir oyun değil. Hocaya, teknik direktöre endeksli bir oyun ve e, o oyunu şekillendiren yöneticilere endeksli bir oyun. Sahada oyuncu mücadele ettiği müddetçe, bir şeyler yapmaya çalıştığı müddetçe lütfen oyuncuya e, tepki göstermeyin. Çünkü oyuncu emir kulu. Kenardan denileni yapmak zorunda. Ve denileni yapmaya çalışıyorlar. Kenardan da her maç başka bir şey denildiği için bir türlü komplike bir oyunları, komplike bir e, pas hafızaları, komplike bir e, takımdaşlık oluşmuyor.
Burada mesela oyuncuları değersizleştirmekten konuşuyorsun. Ben mesela ilk maçla ikinci maç arasında yine aynı şekilde alan savunması olsun, önde baskı olsun. Ya Shakhtar'ı ne topla çıkarken zorluyoruz, ne Shakhtar'ı kendi sahamızda savunurken herhangi bir şekilde zorluyoruz. Ya Shakhtar, şöyle bir şey söyleyeyim. Biz rastgele böyle hani bir tane rakip oyuncuya çarpsın, rastgele top ağlara girsin. Bence Shakhtar yine bizi istese dört gol atacak seviyede yani. Birden gelse dört golü birden atar gibi duruyor. Öyle bir savunma dizilimimiz var şu an. Yani maça da hazırlanamamışız hiçbir şekilde. E, hocayla ilgili de çok olumlu şeyler de düşünmüyorsun. E, bundan sonrası senin artık ben bugünü ikinci yarı tamam e, bir maç daha oynayacak yani ikinci yarıda ikinci yarı oynayacak ama yarından sonra bir beklentin var mı?
E, duyumlarım var burada söyleyemeyeceğim ama aldığım duyumlardan da hiç mutlu değilim.
Hı hı. Hı,
Yani e, tüy dikmek kıvamında duyumlarım var. İnşallah duyumlarım yanlıştır.
anlıyorum.
Tüy, dik, tüy dikmek kıvamında duyumlarım var.
Ee, hı hı.
İnşallah yanlıştır duyumlarım. İnşallah e, bize atılan zarflardır diye ümit ediyorum bu duyumları.
Abi eklemek istediğin herhangi bir şey var mı? Yavaş yavaş toparlayalım. İkinci yarı başlayacak birazdan.
Bütün camiaya, bütün camiaya sabır diliyorum. Ee, Sayın Başkanımın da e, hani o der ya, adamın da en iyisine gidip almayı, beş dakikada işi bitirmeyi ben çok iyi biliyorum diye.
Hı hı.
Sayın Başkan'a da çok rica ediyorum. Lütfen popülist transferler yapacağım diye aylarca, günlerce zaman kaybetmek yerine popüler olmasın ama geldiği gibi fayda sağlayacak, adı sana duyulmamış, hem de bütçemize uygun, hem de Beşiktaş'ımıza uygun yüzlerce futbolcu var. Futbolcu transferi bir tane adamın üzerinden yapılmaz. Bakın Edward Graf diye önemli bir adam aldınız. O adamın üzerinden yürüyün. on beş yıl önce de Beşiktaş'ı milyonlarca euro zarara uğratmış. E, Türkiye'de adıyla beraber e, sürekli şaibeli kelimelerin anıldığı insanlarla yol yürümesin Sayın Başkan. Bu kadar söyleyeyim. Sayın Başkan zaten bu yayınları izliyordur. Daha fazlasını anlar. Sayın Başkan'ın bu takımın başında çok uzun yıllar kalması lazım. Öyle iyi, öyle temiz insanların Beşiktaş'ın başında çok uzun yıllar kalmaları lazım. Ama kalmaları için kendilerinin de doğru davranmaları gerekiyor. Şu anda başkanımızın gittiği yol doğru bir yol değil. Acilen, acilen direksiyonu kırması lazım başka bir tarafa.
Ve ağzına sağlık. E, İkinci yarıda çok bir şey değişeceğini düşünmüyorsun bu arada sen de.
Çok teşekkür ederim.
Ben de aynı şekilde düşünmüyorum. E, maç sonu yayında tekrardan keşke.
Keşke güzel şeyler söyleseydik.
Ama konuşamıyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Ha, takım da hazır değil.
Keşke güzel şeyler söyleseydik.
Oyuncular da hiçbir şekilde kafa olarak burada değiller. E, keza yönetim de bu konuda sınıfta kaldı. Yani Shakhtar maçına biz tamamen e, çöpe attık. İlk, artık konferans liginde ilerlemeye bakacağız. E, a- tekrardan ağzına sağlık abi. Maç sonu yayında tekrar görüşmek üzere.
Senin de kardeşim, senin de.
Maç sonu yayında tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.